Merhaba herkese. Bugün hani o en olmadık anlarda bizi ele veren, kontrol edemediğimiz o tepki var ya, yüz kızarması. İşte onu konuşacağız. İster güzel bir söz duyun, ister ne bileyim biraz utanın, yanaklarda o aniden beliren sıcaklık hepimizin bildiği bir şey. Peki ama neden oluyor bu? Gelin hep beraber bu işin bilimsel tarafına bir bakalım. Evet, soru bu kadar basit aslında. Tam da böyle soğukkanlı durmaya çalıştığımız bir anda yüzümüzün bir anda kıpkırmızı kesilmesi sanki bütün kontrolü kaybetmişiz gibi hissettiriyor, değil mi? Duygularımız en çıplak haliyle adeta bir itiraf gibi dökülüyor ortaya. Hatta bu durum Charles Darwin'in bile ilgisini çekmiş. Yüz kızarması için tüm ifadelerin en tuhafı ve en insanisi demiş. Yani bu sadece geçiştirilecek bir utanç anı değil, aslında çözülmeyi bekleyen acayip ilginç bir bilimsel gizem. Şimdi bu gizemin katmanlarını tek tek aralamaya başlayalım. İlk durağımız işin biyolojisi. Yüzümüz kızarındığında vücudumuzda tam olarak ne gibi bir zincirleme reaksiyon başlıyor? Aslında her şey en ilkel içgüdülerimizden birine, o anlık hayatta kalma mekanizmamıza dayanıyor. Aynen öyle, savaş ya da kaç tepkisi. Bu binlerce yıl önce atalarımızdan bize miras kalmış bir alarm sistemi. Vücudumuz bir tehdit algıladığı anda bizi ya o tehditle savaşmaya ya da oradan son sürat kaçmaya hazırlıyor. Peki sosyal bir durumdaki tehdit ne olabilir ki? İşte işin ilginçleştiği yerde tam olarak burası. Çünkü beynimiz için tehdit, ille de karşımıza bir aslan çıkması demek değil. Beklenmedik bir ilgi odağı olmak, topluluk önünde konuşmak, eleştirilme korkusu, bütün bunlar da o alarm sistemini anında devreye sokabiliyor. Yani bakın, olay aslında çok basit bir zincir reaksiyonu gibi işliyor. Önce sosyal bir durum oluyor, bu da beyne bir sinyal gönderiyor ve bir stres yaratıyor. Beyin de hemen böbrek üstü bezlerine diyor ki, haydi bakalım adrenalin salgılama zamanı. İşte o adrenalin, yani bizim savaş ya da kaç hormonumuz ilginç bir şey yapıyor. Vücudun başka yerlerindeki damarları daraltırken yüzümüzdekileri tam tersine genişletiyor. E genişleyen damarlara da kan hücum edince sonuç, yanaklarımız kıpkırmızı oluyor. Evet, işte bu soru. Biyolojik açıklamanın tek başına yetmediği nokta. Güzel bir iltifat almak ya da birinin size beklenmedik bir ilgi göstermesi neden vücudumuzun acil durum moduna geçmesine sebep olsun ki? Cevabı bulmak için biyolojinin laboratuvarından çıkıp psikolojinin o karmaşık dünyasına adım atmamız lazım. Artık işin nasıl olduğundan çok neden olduğuna odaklanacağız. Yani evrimsel ve psikolojik boyutuna. Çünkü yüz kızarması sadece bir vücut tepkisi değil, aynı zamanda çok güçlü bir sosyal iletişim aracı.
Yapılan araştırmalar da bunu gösteriyor. Bu tepkinin asıl kaynağı bizim sosyal bir tür olarak beynimizin nasıl evrildiğiyle çok yakından ilgili. Diğer insanların bizim hakkımızda ne düşündüğüne karşı inanılmaz derin bir hassasiyetimiz var.
Darwin'in bu tespiti bugün de geçerliliğini koruyor düşünsenize. Yüz kızarması, sosyal kuralları önemsediğimizi, başkalarının fikirlerine değer verdiğimizi gösteren istemsiz bir sinyal aslında. Bu bir nevi sosyal bir yapıştırıcı görevi görüyor. Bu konuya bakış açısınız zaman içinde nasıl değiştiği de inanılmaz ilginç, biliyor musunuz? Mesela yirminci yüzyılın başlarında psikanalitik teoriler falan olayı tamamen bastırılmış cinsel dürtülere, işte teşhirciliğe falan bağlıyordu. Ama bugün geldiğimiz noktada modern davranışsal bilim diyor ki, durun bir dakika, olay hiç de öyle değil. Onlara göre yüz kızarması aslında evrimleşmiş sözel olmayan bir sosyal araç. Yani bir hata yaptığımızda karşı tarafa "hey, ben hatamın farkındayım, üzgünüm" demenin en dürüst yolu. Adeta kelimelere dökülmeyen bir özür, bir güven sinyali gibi işlev görüyor.
Şimdi yüz kızarması genellikle zararsız ve gayet normal bir tepki. Ama bazen buzdağının sadece görünen kısmı olabilir ve altta yatan başka bir duruma işaret ediyor olabilir. Bu listede gördüğümüz gibi yüz kızarması her zaman sadece sosyal bir tepki olmayabilir. Mesela rosacea, yani gür hastalığı gibi kronik bir cilt rahatsızlığından, menopoz gibi hormonal değişimlere, hatta Cushing sendromu gibi endokrin bozukluklarına kadar pek çok şeyin belirtisi olabilir. Bazen alkole ya da kullandığınız bir ilaca karşı reaksiyon olarak da ortaya çıkabilir. O yüzden eğer yüz kızarmanız sık, beklenmedik ve sizi rahatsız edecek boyuttaysa, altta yatan başka bir neden olup olmadığını anlamak için bir uzmana danışmakta fayda var.
Ve bu durum tam anlamıyla bir kısır döngüye dönüşebiliyor. Kişi kızarmaktan o kadar çok korkuyor ki, sırf bu korku bile tek başına bir adrenalin hücumunu ve dolayısıyla kızarmayı tetikliyor. İşte eritrofobi de bu yüzden kişinin sosyal hayatını ciddi şekilde etkileyebilen ve profesyonel yardım gerektiren bir durum.
Peki bu istemsiz tepki artık hayat kalitesini düşürmeye başladığında ne yapılabilir? Neyse ki şiddetli yüz kızarmasını yönetmek için kullanılabilecek çeşitli yöntemler de mevcut.
Bu tabloda tedavi seçeneklerini şöyle bir özetleyelim. Bilişsel davranışçı terapi gibi kızarma korkusuna yol açan o düşünce kalıplarını değiştirmeyi hedefleyen yöntemler var. Vücudun fiziksel tepkisini baskılayan ilaçlar var, botoks gibi geçici çözümler var. Hatta son çare olarak düşünülen ve kısaca E T S olarak bilinen cerrahi müdahaleye kadar geniş bir yelpaze söz konusu. Özellikle bu E T S ameliyatının başarı oranı oldukça yüksek olsa da her cerrahi işlem gibi geri döndürülemez riskleri de beraberinde getirdiğini unutmamak lazım.
Sonuç olarak bu ilginç tepkiye nasıl baktığımız aslında her şeyi değiştiriyor. Belki de yüz kızarması bizim kontrol edemediğimiz bir kusur değil de tam tersine bizi daha güvenilir, daha insan kılan ve en önemlisi taklidi yapılamayan en dürüst iletişim biçimimizdir. Bir dahaki sefere yanaklarınız alevlendiğinde belki ona artık farklı bir gözle bakarsınız.